Ocak ayında Artes sisteminin kapalı olması, bu sebeple de sıfır motosiklet satışı yapılamaması, motosiklet sektörünün köküne kibrit suyu dökmesi muhtemel yeni vergiler, UTTS'nin motosikletlerde nasıl uygulanacağı belirsizliği gibi konularla kendimizi Mart ayına attık. Bizim memleketin motosiklet dünyası bu konularla çalkalanırken dünyayı sallayan tek bir konu var. Ne olacak bu KTM'nin hali? Bundan yaklaşık 2 ay önce KTM'nin yeniden yapılanmaya gittiği haberini sizinle paylaşmış, KTM'de işlerin neden yolunda gitmediğini de boylu boyunca masaya yatırmıştık. Neler olmuş, neler bitmiş eğer merak ediyorsanız videoyu şuraya bırakıyorum. Şimdi geçtiğimiz hafta KTM tarafında önemli gelişmeler oldu. Bu gelişmelere gelin yakından bakalım. Son zamanlarda dünyada ve Türkiye'de KTM iflas etti dedikoduları çok fazla konuşulur hale geldi. Her ne kadar KTM yaşanan bu durumu daha parlak bir gelecek için pit stop yaptık gibi ifadelerle yumuşatmaya çalışsa da KTM'nin toplamda 2 milyar euroyu geçen borcu bu dedikoduları yalanlamaya zorlaştırıyor. KTM geçtiğimiz aylarda finansal krizlerden kurtulmak için yeniden yapılanmaya gideceğini duyurmuştu. İşte bu yeniden yapılanma kararı KTM'nin alacaklıları tarafından geçtiğimiz günlerde kabul edildi. Peki KTM bu hamlesiyle bu borçlarından kurtulabilecek mi? Yoksa bu sadece bir zaman kazanma manevrası mı? Bir de tabii BMW'nin KTM'yi satın alacağı yolunda bazı dedikodular var. Bu dedikodular ne kadar gerçek? Şimdi gelin KTM'nin hayatta kalma savaşına hep beraber bir göz atalım. Asıl hikayeye dalmadan önce de hatırlatmamızı yapalım. Kanala abone olmayı, çanları açmayı ve de yorumlarda kendinizi belli etmeyi unutmayın. Önümüzdeki günlerde Nekipedia'da inanılmaz gelişmelerle karşınızda olacağız. Aman kaçırmayın. O zaman ben Onur Çakı ve Nekipedia gazlıyor. Şimdi KTM'de neler oldu kısaca hatırlayalım. Kasım 2024'te KTM iflas başvurusunda bulundu. Bu gelişme motosiklet dünyasında şok etkisi yarattı. Şirketin borcunun tam 2.9 milyar euro olduğu söyleniyor. Bu borcun 2.25 milyar eurosu alacaklılar tarafından resmi yollardan talep edildi. Sıkıntıyı yaratan da KTM'nin bir finans kuruluşundan aldığı 247 milyon euroluk bir kredi oldu. Kredinin vadesi gelince alacaklılar KTM'nin kapısını çaldı. Ama KTM evde yoktu. Bunlar olunca KTM hemen bir plan yaptı. Borçların %70'i silinecek, geri kalan %30'uysa 2 yıl içinde ödenecekti. Ancak bu plana karşı çıkan bir grup vardı. Amerikalı White Box Advisors. Bir yatırım şirketi olan White Box, KTM'nin borçlarını ucuza satın almıştı. White Box borçtan para kazanan bir şirket olunca da KTM'nin üstündeki ödeme baskısını arttırdı. Sanki KTM'nin başında yeteri kadar bela yokmuş gibi bir de şirketin başına bunlar dadandı. White Box'la KTM Pek çetrefilli pazarlıklar sonunda bir anlaşmaya varabildi. Anlaşmaya göre KTM'nin borçlarının %70'i silinecek. Geri kalan 548 milyon euroyu da KTM 23 Mayıs 2025'e kadar ödeyecek. Tabii bir de KTM'nin üretime başlayabilmesi için de 52 milyon gerekiyor. Yani anlayacağınız Mayıs ayında KTM 600 milyon euroyu şak diye masaya koymazsa işler sıkıntı. Büyük sıkıntı. KTM'de her şeyin yoluna girebilmesi için şöyle temiz bir 800 milyon euro para gerekiyor. Eğer kıyıda köşede şöyle euro cinsinden 800 milyoncunuz varsa kaçmaz bir fırsat valla. Avusturya'da da fabrikanız olur, Schengen sıkıntısı çekmezsiniz valla. Mis. Peki KTM bu 800 milyon euroyu nereden bulacak? Bunun için de Citigroup kapı kapı dolaşıyor şu anda. KTM şimdilik topu atmaktan kurtulmuş gözüküyor. Mart ayında da üretime başlayacak. Üretime başlamasını sağlayan da eski dost Bajaj. Bajaj, KTM'nin üretime başlayabilmesi için 50 milyon avro kredi vermiş durumda. Bir de BMW'nin KTM'yi satın alacağı dedikoduları ortalarda dolaşıyor şu an. Peki bu dedikodularda ne kadar gerçeklik payı var? BMW'nin KTM'yi satın alacağı dedikoduları bu kadar konuşulur hale gelince geçtiğimiz günlerde BMW tarafından resmi bir açıklama geldi. BMW yetkilileri bu dedikoduların tamamen asılsız olduğunu söylediler. Tamam ama şimdi böyle resmi açıklamalara da pek güven olmaz. Böyle büyük şirketlerin yöneticileri bir gün böyle derler, öbür gün şöyle derler. Ama BMW'nin bu açıklaması o kadar da yanıltıcı değil gibi. Almanya'daki ekonomik durgunluk ve Avrupa ekonomisindeki olası resesyon BMW'nin KTM'yi satın almak gibi devasa bir yatırım yapmasını oldukça zorlaştırıyor. BMW böyle açıklamalar yapıyor ama bir yandan da dedikodu kazanını da ateşlemeye devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesaplarından yaptıkları turuncu motosiklet paylaşımı herkesin kafasını karıştırmış durumda. Ama hadi oldu da BMW KTM'yi satın aldı. O zaman ne olur peki? Böyle bir durumda 1290 Adventure serisinin fişini çekip 1300 GS'in rakipsiz kalmasını sağlayabilir. BMW'nin düşük CC'lerde pek de başarılı olmadığını düşünürsek KTM'nin düşük hacimli modellerini olduğu gibi devam ettirebilir. KTM'nin bu hale gelmesinin en büyük nedenlerinden biri olan her türden motosiklet yarış takımı da aynen gazlar gibi. Tabii bunlar benim kendi görüşlerim. Böyle bir şey olursa neler olabileceğini BMW yöneticilerinden başka hiç kimse bilemez. Şimdi BMW'yi bir kenara koyacak olursak KTM'ye yatırım yapması daha muhtemel markalar var. Bu markaların en başında doğal olarak Bajaj geliyor. Hali hazırda KTM'nin 49.9'una sahip olan Bajaj ilerleyen dönemde şirketteki hisselerini arttırarak yöneten taraf konumuna gelebilir. KTM'nin yatırımcı adayları arasında Bajaj tek değil tabii. Bajaj'ın yanı sıra CF Moto'nun da KTM'ye yatırım yapabileceği konuşuluyor.
Ancak bunların olabilmesi için önümüzdeki 3 ay çok kritik. Şu anda KTM'nin depolarında tam 265 bin motosiklet bulunuyor. Bunların bir bölümü Euro 5 Plus emisyon standartlarına uymadığı için Avrupa'da satılamayacak. KTM'nin önümüzdeki 3 ay içerisinde bu stokları büyük ölçüde eritmesi gerekecek. Özetle KTM battı mı? Hayır, batmadı. Peki KTM kurtuldu mu? O da olmadı. Önümüzdeki 3 ay çok kritik. Turuncu canavarın bu zor günleri atlatıp insanın tüylerini ürperten o müthiş motorlarını üretmeye devam edeceğine canı gönülden inanıyorum. Sonuçta KTM'den bahsediyoruz. Bu haftalık da benden bu kadar. Henüz Yol Var Gidersen Akdeniz serilerini izlemediyseniz bu videodan sonra hemen açıp izleyin. Bu kış döneminde sizi şöyle bir sıcacık Akdeniz'de gezdireyim. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, güvenli sürün. Yollarda da gazlayalım dostlar. Bye.